Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lunc videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 gün aradan sonra tekrardan Lunc Coin'imizi inceleme ile birlikte sizlerin karşısındayız. Şimdi en son baktığımız zaman Lunc Coin şuralarda zaten bir düşüş yaşadığını görmüştük. Bu büyük bir bu büyük bir düşüşün olduğunu görmüştük. Bu düşüşten sonra da demiştik ki eğer ki şu seviyelere kadar bir yükseliş yaşadıktan sonra bize göstergelerimiz yükseliş sinyali vermezse bu düşmeye devam edecektir demiştik. Ve bu seviye olmasa da şu seviyelere kadar yükselmiş. Ondan sonra da herhangi bir gördüğünüz gibi yükseliş sinyali yok. Hatta açayım sizlere. Herhangi bir yükseliş sinyali de olmadığı için de göstergelerimiz bize vermediği için tekrardan bir düşüşe devam etmiş. Şimdi bugün sizlerle birlikte Lunc Coin'imiz şu anlık tekrardan düşüşüne devam edecek mi yoksa bu düşüşten sonra bir yükselişimiz gelecek mi? Bunlara bakacağız. Sonrasında zaten CoinMarketCap'imizdeki de verilerimizi inceledikten sonra videomuzu kapatacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup videomuzu beğenip destek olursanız bizler için iyi olur. Onun dışında zaten söyleyecek pek de başka bir şeyimiz yok. Şimdi isterseniz ilk başta bu CoinMarketCap'imize bakalım. Sonrasında Lunc Coin'imizin grafiğine bakalım. Sonra da videoyu kapatırız zaten. Şimdi baktığımız zaman Lunc Coin'imizin yine burada sözleşmeleri bulunuyor. Burayı geçiyorum zaten. Lunc Coin'imizin şu anlık değeri 27.18'miş. En son 1.86'lık kadar da bir düşüş yaşamış. Sonrasında burada Lunc Coin'imizin piyasa değerini görüyoruz. Burada tamamen seriltilmiş piyasa değerini. Burada da hacmini görüyoruz. Hacim olarak son 24 saat içinde %25'lik kadar bir düşüşü varmış. Sonrasında burada Lunc Coin'imizin dolaşan arzı ve toplam arzını görüyoruz. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada Luna hakkında bilgiler var işte. Bunları okumak isterseniz ben burayı yine yavaşça geçiyorum. Eğer merak ediyorsanız sizler de okuyabilirsiniz. Geçiyorum yavaşça. Burada da Lunc Coin'imizin listelendiği mağazalar var. Şu anlık kaç tane mağazada listeleniyormuş? 89 tane şu anlık listelendiği mağaza varmış. Hacim olarak bunlardan en yükseği de Binance'mış. Binance'da %19 kadar bir hacmi varmış şu anlık Lunc Coin'imizin. Bu sol tarafta da zaten Lunc Coin'imizin TL cinsinden değerini görebiliyoruz. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazalardaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da 27.22'ymiş, Bitforex'te 27.18'miş, burada 27.14, 27.89 gibi. Bu şekilde devam ediyor burada. Artık hangi mağazayı kullanıyorsanız ben yine şöyle bir geçeyim sizler için. Yine videoyu durdurup mağazanıza bakabilirsiniz sizler de. Ama tabi hacim olarak en yüksek Binance olduğu için Binance'ı direkt okuyorum. Güven derecesi de bunlar yeşil olanlar yüksek güvenilir derecesi olanlar, bu sarı olanlar da orta derece güvenilir olanlar. Eğer bunları da incelemek isterseniz yine burayı da geçiyorum. Şimdi isterseniz bir grafiğimize bakalım. Dediğimiz gibi en son zaten bir düşüşümüz vardı. Bu düşüşümüz Hatta şöyle hemen bir fiyat aralığına bakalım. Yani buradan itibaren kapanışını %11'lik kadar bir düşüş olarak yaşamış. En yüksekte %23'lük kadar falan bir düşüşümüz olmuş zaten. Şu anlık düşüşümüz hala devam ediyor. Şimdi isterseniz ilk başta bir RSI'ye bakalım. RSI'mize baktığımız zaman en son bize burada bir düşüş sinyali vermiş. Sonrasında ise burada bir yükseliş sinyali verecek gibi olmuş ama vermeden tekrardan aşağı indirmiş. Onun dışında da herhangi bir şekilde bir şey yok. Yani hala bir düşüş sinyali olarak devam ediyor. MACD göstergemize baktığımız zaman da o da en son burada bize bir düşüş sinyali vermiş. Sonrasında burada herhangi bir şekilde hala yükseliş sinyali vermemiş. Burada sadece şeyler yakınlaşmış. Çizgilerimiz yakınlaşmış. Yani MACD her an şöyle bir kesim yapabilir bizlere. Ama tabi sadece MACD ile olmuyor. RSI'mızın da bize bir yükseliş sinyali vermesi lazım ki bir yükseliş gelsin. Ama yükseliş gelme olasılığı var tabii ki de. Ama şu anlık yok. Onu diyeyim. Yani şöyle diyeyim ben size. Bu göstergemiz bize illaki bir yükseliş sinyali verecektir diye düşünüyorum. Çünkü çok yakınlaşmışlar. Daha fazla büyük bir düşüşün olacağını açıkçası da düşünmüyorum ben. Şu seviyelere kadar falan düşer diye düşünüyorum en fazla. Bu seviyelerden sonra artık göstergelerimiz bize bir yükseliş sinyali verebilir diye düşünüyorum. Ya da buraya kadar düşmeden de bir yükseliş sinyali gelebilir. Ama şu anlık tabi dediğimiz gibi en son burada bir düşüş sinyali verdiği için RSI'miz de aynı şekilde burada bir düşüş sinyali verdiği için hala düşüşümüzün devam edeceğini söylüyorlar. İki göstergemizde. Yani dediğim gibi bir şu seviyelere falan kadar bir düşüş olur zaten. Daha da düşer yani. Sonrasında göstergelerimize yine bakarız. Eğer ki hala bize bir düşüş sinyali gösteriyorlarsa, en son bu sinyallerimiz varsa. Bu buradan itibaren şuraya kadar bile düşebilir. Buradan sonra yine toparlar mı onu da bilmiyoruz. Ama şu anlık size sadece şunu diyebilirim. Sadece bir düşüşümüz var. Herhangi bir şekilde yükselişimiz yok. Yarınki videomuzda zaten tekrardan bir kontrol ederiz yükseliş sinyalimiz gelmiş mi diye. Eğer ki geldiyse de zaten yarın sizlere yükseliş geleceğini söyleriz. Ama şu anlık herhangi bir şekilde yükselişimiz yok. Yarınki videomuzdan da kesinlikle anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki biz videoyu attığımız zaman, yükseliş sinyali yakaladığımız zaman sizlerin de hemen yakalaması önemli. Onun dışında zaten şu anlık pek de zaten bir şeyimiz yok. Zaten bir düşüşümüz var. Bu düşüşümüz de devam edecektir. Onun dışında dediğimiz gibi başka bir şeyimiz yok. Neyse isterseniz çok da uzatıp sizleri sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.